Evet arkadaşlar, bugün, bugün yanımızda özel bir konumuz var. Hoş geldin Ömer.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Ben şu an Ege ile beraber
Evet. Bu arada arkadaşlar Ömer'in kanalını da kartlara koyacağım. Oradan abone olabilirsiniz. Hazır tuşuna bastım. <clears throat> Bir de Ömer, bir, bir de düşünsene Murat Faruk çat diye katılıyormuş. Değil mi?
Aynen. Abi video çekerken ay.
<coughs> Aa dur, robot var, kes. Zaten kesti adam.
Ben aldım onu.
<coughs> Hayır, bana silah çekiyor, dur.
<laughs>
Al sana. Ömer çabuk.
Ana Ege. Noobluk yapalım çabuk.
Dur arkadaşlar, biz şu soruda takıldık.
Aa,
Böyle benim gibi kasayı sadece kor korumak e, e, noobluk mu? Merak ettim.
ben bunu kendime çekiyorum Ege.
Bir de arkadaşlar var ya, e, bu robotlar hepsi N P C abi. Değil mi? Hepsi N P C burada.
Abi öldük öldük.
Öldük.
Tek. Ya bıktım ya, bu ne?
Zaten arkadaşlar bu robotlar e, ro, dur.
Tekrar oynayacağım.
Zaten bu robotlar arkadaşlar e, e, zaten N P C olduğunu biliyorsunuzdur. Ben size öylesine dedim yani.
Evet arkadaşlar, tekrar oynuyoruz.
<coughs>
Çift hesaplaşmaya gir.
Evet, bu sefer hiç ay, konuşamıyorum. Çift hesaplaşmaya girdik. Artık gün artık gına geldik değil mi?
Ben bunu alıyorum Ege.
Süre, sürekli şey oynuyor oynuyor.
Ana sekiz bit.
Robot işgali oynuyor oynuyor gına geldik artık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur dur. Allah. Neyse, sinirlenmeyeceğim bu videoda.
Arkadaşlar ben şu mortisleri alıyorum.
Tamam, mortisleri sen al.
Pam var.
Mortisleri al.
Ege Pam'ı ben al.
Aldım ki zaten.
Ben aldım Ege Pam'ı.
O bak. O mortis e, mortisleri al.
Ege ben onu vuracağım.
Ben hadi o Mortinges'ini aldım zaten. Aa! Tomar yedi yüz elli.
Ege, Ege, Ege. Vurdum. Ege sakın onun yanına gitme. Beni bekle.
Ama bir de arkadaşlar bir canla kurtuldum.
Ultim var Ege. Ultim. Özel hareketim var. Geldi.
Bir de arkadaşlar bakın burada abime sesleniyorum. Abi bak senin için Tomar yedi yüz elli üç müydü öyle e, adlı kişilere gıcık oluyordun. Senin için onu yok ettim bak. Değerimi bilin. Tomar Tomar e, Tomar e, e, Tom neyse tomarlara gıcık olan yani Tomar yedi yüz elli üç lere gıcık olanlar için o Tomar yedi yüz elli üçü yok ettim arkadaşlar. Değerimi bilin neyse.
Arkadaşlar hadi ben ay.
Hazırı ver hadi Ömer ya. <laughs> Ömer bu çift hesaplaşma da ne kolay ya, değil mi? Bu Brawl Stars çok basit. <laughs> O sırada basit dediğimde bir yıl oyuna girmeyince ben. <coughs>
Arkadaşlar e, bir, ben şu sekiz biti alsam mı alayım?
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada ben e, bir e, kaç aydır girmiyordum Brawl Stars'ta. Bak paslanmıştım.
Ana.
Şimdi neyse paslanmıştım ama şimdi düzeldim artık. Daha iyi oynuyorum. Ömer tekrar oynan ya basacaktın. Öf ya üç kupa gitti dur. Ömer bir şey oynayalım mı dur. Knockout oynayalım. Dur üç. Bunu oynayalım dur. Bunu, bunu bence. <clears throat> Knockout değil bu. Knockout mıydı? Dur nak. Nak neyse. İsmi neyse ne arkadaşlar. Biz bu beş ve beş şey girdik değil mi Ömer? Açılırsa tabii oyun. <clears throat> Temizlik.
Açıldı açıldı.
E temizlikmiş. Bu arada arkadaşlar biz bu şeye dört oyuncu olduğu <laughs> ay beş oyuncu olduğu için girdik. Ya Dynamite gelmiyor neyse. Allah Allah Allah. Sataşın sataşın dalın şunlara.
Ege aferin sana.
Bakın Ege Kır ilk puanı aldı diyor.
Anam.
Adam olacaksınız. Allah. Neyse bu videoda gaza da gelmeyeceğim. Direkt şöyle seni bir yok etmemiz lazım. Yok et. Neyse gaza gelmem lazım bu adamları yok etmem için. Aa bak ultisi var. Kaçın kaçın kaçın. Eh. O şey bana işlemez dur. İki. Arkadaşlar bakın. Bakın kötüler kazanıyor çabuk. Şu kötülere şey yapın ya. Ya Frank sen de bir dur.
Yeter. Arkadaşlar bakın bunlara dalın dalın. Dalmayın demiyoruz. Dalın. Dalın. Arkadaşlar dalın ben. Şimdi. Arkadaşlar yeter. Bakın şunlara dalın dalın. Dalın diyoruz, dalmıyorlar. Değil mi Ömer?
Ben ulti attım.
<clears throat> Eyvah. yirmiye doğru yükseliyorlar. Arkadaşlar ölmeyeceğiz bakın. Ölmeyeceksiniz.
Anam, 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 anam.
Anam anam.
Ege ölmek üzereyim ben.
Ölmeyin arkadaşlar. Ölmeyin. Yenilgiye son bir puan kaldı. Oyun öyle diyor çünkü. Hayır.
Bizden bir kişi ölürse çok sıkıntı.
Ehe.
Nita ölme. Ölmeyin.
Hadi.
Ya öleceğim, öleceğim, öleceğim ama.
<sighs> Kim öldü?
Kim öldü? Vallahi kim öldü?
Nita öldü, Nita.
Gebertirim o kişiyi.
Te tekrar oynaya bas Ömer.
Vallahi kim öldü?
Bak tekrar oyna. Şansımıza ben güveniyorum.
Ege ben. Benim ekranda sen çıktın. <laughs>
<laughs> E çünkü en çok galiba ben vurmuşum.
Ama üzülüyorum. <laughs>
Oo bak Spike.
Kit geldi, kit geldi.
Evet, Spike'la Kit geldi. Artık güçlüyüz arkadaşlar. Hiç kimse bize sataşamaz. Çünkü Kit çok güçlü bir karakter.
Uhu.
Buradan da size Brawl Stars bilgim olsun.
Alın şunları alın.
Hadi buradan da size bir kıyak. Yani Kit de güçlü ama oyunun en güçlü
Ben aldım. Ulti gücü.
oyunun en güçlü karakteri Kit değil arkadaşlar.
Ulti attım. Ulti attım ben valla. Ulti yeni bıraktım.
Ey.
Ya ne oluyor?
Ya Gale beni püks konuşamıyor.
Dur hele ya.
Püksürdü. Yani beni itti desem daha iyi olur. Ne oluyor Ömer? Mik mikrofon gitti. <laughs> Ses gitti yani mikrofon derken. Ömer niye konuşmuyor? Ömer. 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 Ömer bak bana şaka mı yapıyorsun?
Ege?
Yes, bunu yendik. Ömer Allah aşkına.
Ege yıldız oyuncuyum Ege. Ben yıldız oyuncuyum.
Tamam. Ya hadi, hadi çabuk şey yap. Ee, tekrar oynaya bas. Uy bak Kit de bastı, iyiyiz. Bak bu maçta iyiyiz, Kit var.
Evet, kit de geldi. Abi ben kiti açmaya çalışacağım ya.
Ama Kit'i açana kadar. Be, açamayabilirsin Ömer. Zor yani.
Açmaya çalışacağım dedim zaten, açacağım demedim.
Zor.
Oo, ilk, ilk puanı aldım ben.
Bir de e, bir de e, çoğu kiti parayla alıyor. Yani kit gelmeden önce e, şey parayla aldılar Ömer. Çünkü oyun öyle bir şey yaptı. Parayla alabiliyorsun.
O erken erişim deniyor ona Ege.
Erken erişim yani. Neyse. Biz bu savaşa şu an odaklanalım değil mi? Odaklan.
Aynen. Erken erişim boş ver şimdi.
Aha. Ömer gördün mü? Ee, bir, bir vuruşta çok kişiyi öldürdüm değil mi? Resmen yarıyı öldürdüm desin.
Ege benim ultim çok çabuk gelmiyor mu?
Son bir de öldürdüğümde iki kişi mi falan o, o kadar kalmıştı. Çünkü ben bu
Ege çok güzel işler çıkarttın. Ben yeni ulti bırak.
evet bir de ben bu e, Frank'le combo yapıyorum. Haberin olsun. Ya ultim boşu boşuna gitti, gel.
Yok ya Brock ne yapıyorsun?
Ultimin intikamını sizden alacağım. Ultimin intikamını bu kötü taraftan alacağım, yani kırmızı takımdan. Siz,
Oha daldı bunlar.
yani bizim takımdan değil, çünkü bizim takım yüzünden niye bir şey olsun yani. Yeah.
Ve son Ege son puanı ben aldım. Ve yıldız oyuncuyum.
Ya Kit en iyi oy
Ya ben Ege ben çıkış yapmak zorundayım çünkü e, görevim bitti.
oynamış. Oy, gizemli çık. Al. <clears throat> Bir de Ömer sana bir şey diyeceğim. Allah aşkına gizemli star hediyesinden güç puanı çıktı. Bu kadar şanssızlık mı olur ya? Harbiden.
Ben yine beş v ben beş v beşe gittim.
Dur bakayım benim şeyim var mıymış görev. E Cordelius'la da
Hayır benim görevim
Allah aşkına
benim Penny ile görevim bitti. Ben Nita'ya geçiyorum. Yok Bull'a.
Allah aşkına arkadaşlar şu gö görevi ben nasıl yapacağım? En kötü oynadığım karakterler var bu. Bak Shelly, El Primo ile Cordelius. Ben bunlarla çok kötü oynuyorum.
Ben Bull'la iyiyim ama çok yakından vuruyor ya.
Ömer sen e, Peli ile iyi oynuyordun ya.
Ege ya ben Bull'u aldım. Çok iyi ama ya. Bütün karakterler bende var.
Hı.
Ama karşı takımınkiler yok.
Eyvah daldılar bunlar bana.
Dalın dalın.
Ya bunlar bana daldı, bu ne?
Bir de Ömer, ben galiba üç kişi falan öldürdüm tekte. Ben çok güçlüyüm bu. Ben bu Frank'le combo yapıyorum. Çok iyi vallahi. Ben bu Frank'i seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Çünkü çok iyi combo yapabiliyorum.
Dal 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 dal.
Ömer ses he, interneti mi gitti?
Ya internetim gitti.
Ses, ses gidip geldi.
Ana. Ana ne oluyor? Ana öleceğim ana.
Dıdıt diye ses geldi.
Ben şu Barley'i almak istiyorum.
Onun ismi de Ege, benim ismim de Ege. E, Ömer, onun ismi E, e, <coughs> Ömer, onun e, e, o Barley var ya, e, işte onun ismi de Ege, benim ismim de Ege.
Ya abi ben Barley ile oynayacağım yeter ya. Görevi de sonra yapacağım. Doldu doldu. Ya doldu doldu.
Çok garip.
Göre bol.
Yok hiç de garip değil hatta. Arkadaşlar insanların ismini bakın sorgulamayın. Öyle olmuşlar işte yani, ne bileyim değil mi? Koymuşlar. Beşiktaş mı dal dal.
Ege al şunları. Eksi berabereyiz.
Beşiktaşlar için özür.
Üç puan git.
Uy.
Gide, gider. Ya ben öleceğim.
Dur.
Hayır, ölmemeliyim. Şunun arkasına geçtim.
Yeah.
Ve biz kazandık.
Dislike emoji attı. <laughs> Max benim şeyim.
Herhalde yıldız oyuncu ben değilim.
Dur bak. Benim Max kazanma serisi o. Ömer'inkisini arkadaşlar şaşırabilirsiniz. Çocuğun on üç. Bak bu kadar kupası var. Bir de benim bu kadar kupam var. Çocuğun benden daha çok Max kazanma serisi var.
Benim mi? Senin?
Benim bak senin otuz üç, benim on. Çok garip değil mi?
Abi evet. Benim bir kere on altı kazanma serim olmuştu ama kaybettim.
Evet.
O yüzden yani.
<coughs>
Ben Nita'yı aldım çünkü Nita efsane hasar vuruyor ya.
Ömer bir de sen benim kupama çok yaklaşmışsın.
Nita güzel. E, Bull tekte alınıyor.
Arkadaşlar kupamı e, size gö- göstereyim mi?
Ayı!
Merak edenler için kupamı göstereceğim, şu maç bir bitsin. Bu arada Ömer bu
Ya ben ayı bırakacağım yeter. Ayı.
Git saldır. Koy da buraya.
Ömer bu arada bu e, video çok uzun olmuş olabilir.
Boş ver. Ben de uzun videolar çekiyorum. Hani boksör videomu bilirsin.
Hı.
Ege öleceksin, ölme. Ölmeyin ölmeyin arkadaşlar.
Bir de Ömer bu ma Ömer bir de bu maçtan sonra videoyu kapatacağım.
Abi dondum ben. Gel buraya.
Dalın dalın arkadaşlar, bakın dalın.
Tövbe ya, bu ne? Ölüyorum ben. Ege dört puan kaldı, çabuk. Kimsenin ölmemesi lazım. Ben onları alıyorum.
Nerede dur.
B K.
<coughs> Hadi hayır.
Ne? Ya tekte mi?
Yenildik.
Yıldız oyuncu onların boy.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Sağdan ve soldan çıkan videoları e, tıkla tı, tık, tıklayın ve e, Ömer ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Ömer'in e, kanalını da e, kartlara koyacağım, bilginiz olsun. E, kap Hadi e, görüşürüz. Bay bay.